Herkese merhabalar, günaydınlar, hayırlı cumalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve bugün cuma aktüel ürünleri var. Sizler için çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bu cuma BİM'de neler varmış hep beraber görelim. Sizlere ilk göstereceğim ürünlerden bakın şöyle Love markasının bu şekilde kaseleri var. Şöyle bir göstereyim hemen. Böyle bir altılı kase. Şu şekilde. Her biri 200 cc büyüklükte. Ve şöyle bir göstereyim hemen. Çok da güzel böyle bu şekilde. Bakın. Bunun serisine baktım da davet zamanı olarak geçiyor. Bakalım derin olarak geçiyor. Derin serisinden bilginiz olsun arkadaşlarım. Gayet de güzelmiş. Bakın bu şekilde. Fiyatı ise 42 lira 50 kuruş. Tabii ki altılı. Hemen bir diğer Love'ın bir diğer ürününe de bakalım. Şöyle bunu yerine koyalım. Bir diğer ürünün ise bakın şöyle kasesi var. Bu da böyle büyük kase. Bunu da alıp ya da diğerlerinden de alıp böyle takımda yapabilirsiniz. Bu şekilde. Bu da gayet büyük ve güzel. Bakın bu da 2010 cc büyüklükte. Böyle bir kase. Şu şekilde göstereyim hemen. Fiyatı da 39 lira 50 kuruş. Hemen burada ise yine Love markasının bakın şöyle çay seti var. Bu da böyle derin serisinden bu hafta böyle bol bol Love markasının ürünleri geldi. Şöyle göstereyim hemen. Şöyle bir çay tabağı altlığı. Bir de şöyle bardağı var. Bardağın formu gerçekten çok güzel. Bakın böyle ince belli bir bardak. Bunun da fiyatı ise 79 lira 50 kuruş. 12 parçadan oluşuyor. 6 kişilik. Şu şekilde göstereyim sizlere bakın. Şöyle bir ürün. Dediğim fiyatı ise 79 lira 50 kuruş. Ve hemen burada ise yine dediğim gibi bu hafta Love markasının bol bol ürünleri gelmiş. Bu şekilde su bardakları var. Böyle sude su bardağı olarak geçiyor. 315 cc büyüklükte her bir bardak böyle kısa bardak oluyor. Bunlar su bardağı. Fiyatları ise 27 lira 50 kuruş. Üçlü bir şekilde tabii ki. Bakın şöyle de göstereyim sizlere. Ve hemen bunların böyle uzun meşrubat bardakları da var. Şöyle göstereyim. Bakın. Bu da böyle uzun meşrubat bardağı. Bunun da fiyatı ise 29 lira 50 kuruş arkadaşlarım. Bakın şöyle bir bardak.
Ve yine böyle Lav markasının böyle kaseleri var. Minik böyle soslukları. Şöyle göstereyim. Bunlar böyle sosluk, reçellik olarak da geçiyor. Çok da güzel ve kullanışlı böyle minicik. Bu şekilde göstereyim. Fiyatları ise altılı bir şekilde 29 lira 50 kuruş arkadaşlarım. Şöyle bir Lav markasının böyle minik sosluk ve reçellikleri. Bunu her açıdan da kullanabilirsiniz. Böyle kahve yanına sunumluk olarak da yapabilirsiniz. Böyle şekerli drajeleri de koyabilirsiniz. Gerçekten çok güzel ve kullanışlı. Ve yine Lav markasının ürünlerinden devam edelim. Bunun fiyatı 29 lira 50 kuruş dediğim gibi şu sosluklar. Ve burada ise yine Lav markasının kilitli saklama kapları var. Bunlar şu küçük olan 375 cc büyüklükte, fiyatı ise 23 lira 50 kuruş. Bir de şöyle dikdörtgen olanı var. Hemen onu da göstereyim şimdi. Bakın fiyatı ise 24 lira 50 kuruş ve 400 cc büyüklükte. Hemen şuna da bakalım. Bakın bir de bir orta boylarında var. Bu da 720 cc büyüklükte 29 lira 50 kuruş bunda fiyatı. Hemen şimdi böyle sizlere de boy boy da göstereyim boyutlarını. Ve en büyük boyu var. Bu da ne kadarmış? Hemen size de söyleyeyim. 1150 cc büyüklükte, fiyatı ise 39 lira 50 kuruş. Bu da gayet güzel. Şöyle de sizlere de boyutlarını da gösterebilirsem. Bakın. Şöyle. Şu şekilde. Çok da güzel böyle kullanışlı kilitli saklama kapları. İhtiyacınız varsa mutlaka alın derim. Bu şekilde. Ve hemen burada ise keten dolgulu kırlent var. Şu şekilde. Bunun sanırım kumaşı böyle keten oluyor. Böyle dolgulu kırlent. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Bakın. Fiyatı da 39 lira 50 kuruş. Böyle 40'a 40 olarak geçiyor ölçüleri. Gayet de güzelmiş bakın. Ve hemen şuna da bakalım. Burada ise Chefs markasının bakın şöyle krep tavaları var. Öyle çıkartabilirsem size de yakından göstereyim. İki renk seçeneğiyle gelmiş. Hemen böyle bir bakalım. Bir de diğerini de şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde şöyle. Bir böyle vizon tonlarında, kahverengi tonunda. Şu şekilde. Bunlar 26 santim çapında. Chefs markasının krep tavaları bu şekilde gayet de güzel de görünüyor bakın. Ve hemen bir de şöyle bir mor renginde var. Bu da gayet güzelmiş. Fiyatı ise hemen bakalım fiyatlarına krep tavaların. Evet, 67 lira 50 kuruş krep tavanın fiyatı bu şekilde.
Arkadaşlarım bir de böyle Şef markasının karnıyarık tenceresi de gelecekti. O da 26 santim çapında 139 liraya tabii ki geldi. Tabii ki bir tane geldi ve hemen bitti. Bunu da sizlere söyleyeyim. Bu şekilde. Ve yine Chefs markasının bakın şöyle sahanı var. Şöyle göstereyim. Bakın bu da bu şekilde bir sahan. Bakalım 20 santim çapında bir sahan. Fiyatı ise 59 lira. Farklı bir renk seçeneği daha var tabii ki. Bir de şöyle yine vizon tonlarında var. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Bakın bir de şöyle bir renk seçeneği var. Bilginiz olsun. Bu da dediğim gibi 20 santim çapında bir sahan. Fiyatı ise 59 lira. Hemen burada ise bakın şöyle Ragle markasının desenli cam kupaları var. Şöyle bir göstereyim sizlere bakın. Gayet güzel böyle desenleri var. Şöyle bir mor rengi var. Farklı renkleri de var tabii ki böyle. Bakın şöyle bir de yeşil rengine de bakalım. Böyle farklı farklı desenleri var. Bir de bakın şöyle olanı varmış. Hemen bir de sarısı da var. Onu da göstereyim sizler için. Şöyle bir tane de sarısı var. Bunların her birinden böyle ikişer tane gelmiş arkadaşlarım. Fiyatı ise 18 lira 50 kuruş. Hemen burada ise bakın mutfak ürünleri var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Şu şekilde bir ürün. Bıçak ve soyacak olarak geçiyor. Bakın şu şekilde bir ürün. Bakalım farklı olanı da var mı? Bir de bakın şöyle buzluklar var. Bunlar da gayet güzel. Bakın böyle silikon buzluklar. Kapaklı. Fiyatları ise 14 lira 50 kuruş. Böyle bu ürünlerden hangisini alırsanız alın. Fiyatları 14 lira 50 kuruş. Hemen bir de şöyle düzenleyicilerden var. Tekli fiyatı yine 14 lira 50 kuruş. Bilginiz olsun. Ve şuraya da bakalım. Bakın şöyle bıçak ve soyacağın farklı bir renk çeşidi var. Ve hemen böyle dörtlü dondurmalıklardan var. Meybus kabı olarak geçiyor. Fiyatları dediğim gibi. Ve bir de şöyle bakın erzak kapları var. Bu şekilde. Bu ne kadarmış? 1.2 litrelik bir ürün. Farklı rengi daha var. Hemen onu da göstereyim. Bakın bir de şöyle. Turuncu ve yeşil renginden gelmiş.
Bakın şöyle huniler de var. Şöyle farklı farklı renklerde turuncu, yeşil, böyle krem huniler üçlü bir şekilde gayet de güzel bakın. Hemen bir diğer ürün ise bakın şöyle düzenleyicilerden var. Şöyle bir düzenleyici. Ve sanırım şöyle bir de yağlık vardı. Hemen o yağlığı da göstereyim sizlere. Bakın şöyle bir yağlık. Şu şekilde. Fiyatları 14 lira 50 kuruş. Hemen burada ise bakın şöyle Hobby Life markasının böyle desenli saklama kapları var. Şöyle bir göstereyim hemen. Bakın şöyle saklama kapları, bunlar da böyle desenli. Fiyatları ise 9 lira 75 kuruş. Şöyle tabii ki tekli bir şekilde. Bakın böyle bunlar da böyle desenli. Şöyle kapak desenlerini de göstereyim. Bir de şöyle farklı olanı var. Şöyle. Dediğim gibi tane fiyatı 9 lira 50 kuruş. Bu şekilde hemen böyle kapağını da göstereyim. Şöyle takıp bu şekilde bu küçük olanı. Bir de böyle büyük olanlarından var sanırım. Hemen onlara da bakalım. Evet bakın şöyle. Şöyle. Gayet güzel. Tane fiyatı 9 lira 75 kuruş. Ve hemen burada ise bakın şöyle çocuklar için böyle inşaat araçları var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Böyle sarısı var, bir de yeşil rengi var. Gayet güzel çocuklar için. 42 lira 50 kuruş. Hemen burada ise böyle köpük çıkartıcı asalar var. Bakın bunlar da bu şekilde farklı farklı renkleri var. Pembesi, mavisi, moru, kırmızısı, gayet güzel renkleri var. Bakın şöyle. Fiyatları 9 lira 50 kuruş. Ve hemen bir de şurada ise bakalım. Böyle çiftlik araçları var. Sanırım bunlar böyle çiftlik için. Ama şu an fiyatlarını göremedim maalesef. Gayet de güzel bakın. Çok güzel de yapmışlar. Ve burada ise hayal bebek beslenme saati olarak geçiyor. Bu da bu şekilde. Fiyatı ise 89 lira. Ve hemen burada ise bakın Philips markasının şöyle ütüsü var. Buharlı ütü olarak geçiyor. Şöyle de göstereyim sizlere Philips markasının. Fiyatı ise 649 lira. Hemen şurada çıkartayım ben.
Böyle. Bakın arkadaşlarım bu şekilde göstereyim hemen. Şöyle alt tabanını da göstereyim. Bu da gayet güzel Philips markasının böyle buharlı ütüsü. Burada böyle su püskürtme yeri var. Buhar yeri var. Bir de buhar ayar yeri var şurası. Hemen şurada ise bakın ısı ayar yeri var ve su yeri var. Şu şekilde. Gayet güzelmiş. Fiyatı ise 649 lira. Bilginiz olsun. Şöyle de göstereyim ben sizlere. Bakın. Şu şekilde bir ürün. Arkadaşlarım bakın hemen burada ise Kumtel markasının Airfryer'ı var. Bu da böyle 5,5 litrelik bir ürün. 1500 watt gücünde. Bu şekilde bakın. Şöyle de göstereyim sizlere. Gayet de güzelmiş. Hemen şuraya da bakalım. 2 yılda garantisi varmış. Bunun fiyatını şu an göremedim. Sizler beğendiyseniz ya da almayı düşünüyorsanız altta yorumlar kısmına yazarsanız ben sizlere oradan da fiyatını söylerim. Bakın böyle kolay temizlik olarak da geçiyor. Gayet güzel ve kapasitesi gayet iyi, büyük diyebilirim. 5,5 litrelik böyle bir hacmi var. Bilginiz olsun böyle. Bu da böyle yeni ürün olarak geçiyor. Çok da güzel görünüyor şu şekilde. Bakın şöyle. Ve hemen burada ise bakın şöyle Dekodan markasının böyle çiçekliği var. Şu anda fiyatını maalesef göremedim. Görürsem mutlaka söylerim. Ya da sizler altta yorumlar kısmına yazarsanız ben sizlere oradan da yazarım. Bu şekilde. Hemen burada ise bakın Chefs Pro markasının bir de şöyle sığ tenceresi var. Bu da böyle geçen haftanın sanırım. 22 santim çapında, fiyatı ise 109 lira. Bu da gayet güzel bakın. Bu şekilde. Bu haftada bunun bir büyüğü geldi zaten dediğim gibi 26 santim çapında, fiyatı ise ne kadardı? Onun da fiyatı 139 liraya geldi. Bu şekilde zaten. Şunu da şöyle örnek olarak böyle göstermek istedim. Da gayet güzel bakın. Şöyle. Dediğim gibi bir büyüğü böyle 26 santim çapında 139 liraya geldi. Arkadaşlarım sizler için bu cuma BİM'e gelen bütün ürünleri çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.